Arkadaşlar ben Mehmetcan Pişkin. Ee, bu benim ilk videom. Ee, bu YouTube'da ya işte bu ilk videomda Minecraft'ta alanı nasıl e, dümdüz yapacağımızı göstereceğim. Ama yaratıcıdayken oluyor bu. Ha tabi yaratıcıdan hayatta kalmaya alıp hileler açık kalırsa olur. Şimdi yanınıza bir defter alın. Tabi aklınızda tutabilirseniz. Girelim bir tane dünyaya. Yaratıcı yapacağım. Evet, oluştur. Ben bir tane kalem kalem kağıt alalım. Çünkü koordinatlarını yazacağız. Aha, koordinatlarını açmayı unuttum. Evet arkadaşlar, ben ben videoyu durduruyorum. Açılınca geleceğim. Evet arkadaşlar, açıldı. Ben şimdi şu, o alan da güzelmiş ha. Şimdi e, alanı düz yapmak için böyle dümdüz bir alan değil, çaprazlamasını yapmamız lazım. Mesela bu alanın koordinatı yazalım. yetmiş iki altmış dokuz eksi bir. Bir başka yere gidelim. Mesela şuraya gidelim. Bura neymiş? doksan beş altmış altı kırk. Evet arkadaşlar, şimdi havaya kalkalım. Arkadaşlar şu yere şunu koyuyoruz. Tamam mı? Fill yazıyoruz. İki L ile. Ee, arada boşluk koyuyoruz. yetmiş iki benim koordinatımı yazıyorum. Yine arada boşluk altmış dokuz benim koordinatım. Ha, siz kendiniz yapacaksınız. Bir de eksi bir. Arada virgül falan koymayın. Yine bir boşluk atlayın. Sakın virgül falan koymayın. doksan beş altmış altı kırk. Şimdi arkadaşlar bir tane daha boşluk koyalım. Bakın şurada e, şeyler çıktı işte. Buraya e, çim yapmak istiyorsunuz. Grass yazıyoruz. Bakın şu işte en üstteki grass yazıyor. Ama bunu yazmazsanız olmaz arkadaşlar. İyice bakın. Şöyle. Evet, gönderdim şimdi. Şimdi olacak. Aha, oluyor. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle yaptım. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Hmm, isterseniz böyle yerden yüksek mi yaptınız? Bir dakika göstereyim.
Mesela böyle bir yer var. Ee, siz şurayı kapatmak istiyorsunuz şöyle. Şimdi şuranın koordinatını alıyorsunuz. Oranın da koordinatını alıyorsunuz. Ama bunu çapraz yapmayacaksınız. Tamam mı? Yine ne hangi bloktan yapmak istiyorsanız e, yazıyorsunuz sonra. Öyle oluyor. Hatta yapalım mı? E, doksan yedi doksan yedi yetmiş dört on bir. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Hmm, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. yetmiş sekiz yetmiş dört on iki. Oğlum burada on bir olacak. Ben burayı bir, bir şey. Arkadaşlar en sondaki e, yerden yükseklik şey böyle. Yani yerden yükselince bak on üç on dört. Yok o değilmiş. Pardon arkadaşlar, onu yapmayın. Arkadaşlar onu yapmayın. Ee, evet. Şimdi yazacağım. Fil. Yanlış koydum. doksan yedi yetmiş dört on bir. Orada yetmiş sekiz yetmiş dört on bir on iki. Grass. Bir şey diyeyim mi? Ben yanlış yaptım. Neyse arkadaşlar, ben bunu sonra yaparım. Size videosunu gönderirim. Ee, siz şimdilik bunu öğrendiyseniz iyi. Hatta kocaman yapalım mı? elli sekiz altmış sekiz sekiz. Arkadaşlar hangisini önce yazdığınız problem değil. Bakın. Ta buraya yapacağım. Ta buraya kadar. Kalemim nerede lan? yüz yirmi yedi altmış dört altmış sekiz elli dört. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da yapalım.
Arkadaşlar ben daha yani sadece Minecraft videolar değil, P U B G, Free Fire falan da, hatta dışarıda da kendimi göstererek, yani yüzüm her tarafımı göstererek videolar da çekeceğim. Her tarafımı göstererek videolar çekeceğim. Ne garip değil mi? yüz yirmi yedi altmış sekiz elli dört elli dört. Yine ben hmm, mesela diamond block yapayım. Diamond block. Tamam. Oluyor. Oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o üstte olduğundan birazcık orası kaldı. Ağaçlar kırılmıyor. Ağaçları yakarsınız. Yakarsak daha iyi olur. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten hiç abonem yok şu an. Görüşmek üzere.